doksan saniyede iki bin yirmi beşte Ig Nobel ödülü alan araştırmaları özetliyorum. Ig Nobel Biyoloji ödülü alan araştırma, inekleri zebra gibi boyamanın onları sineklerden koruduğunu göstermiş. Ig Nobel Edebiyat Ödülü otuz beş yıl boyunca tırnaklarının günde kaç mikrometre uzadığını hesaplayan ve gözlemlerini anlatan bu doktora verilmiş. Bir diğer araştırma, alkol alan yarasaların daha yavaş uçtuğunu ve ekolokasyon becerilerinin köreldiğini incelemiş. Ig Nobel Fizik Ödülünü alan İtalyan araştırmacılar bir makarna tarifini mükemmel yapabilmek için gereken şartları fizik deneyleri yaparak tespit etmiş. Pediatri alanındaki ödül anne sütünün kokusunun annenin sarımsak yemesiyle değiştiğini ve sarımsak yiyen annelerin bebeklerinin daha çok anne sütü içtiğini gösteren bu çalışmaya gitmiş. Kimya kategorisinden ödül alan araştırmada az kalori alarak tokluk hissedilebilmesi için yemeklere plastik karıştırılmasını önermişler. Teknik tasarım alanında ödül alan projede ultraviyole ışınlarıyla bakterileri öldürerek ayakkabılardaki ayak kokusunu gideren bir ayakkabılık tasarlamışlar. Bir başka ödül agama agama cinsi kertenkelelerin dört peynirli pizzayı çok sevdiğini ama dört mevsim pizzayı çok da tercih etmediğini gösteren bu çalışmaya gitmiş. Psikoloji alanında Ig Nobel ödülünü kazanan proje, insanlara I Q skorunun yüksek olduğu söylendiğinde narsisizmle ilişkili bir kişilik özelliklerinde artış olabildiğini göstermiş. Son olarak Ig Nobel Barış Ödülünü alan araştırmacılar, alkol kullanımının bazen yabancı dilde konuşmayı kolaylaştırabildiğini göstermiş. Ig Nobel ödülleri bin dokuz yüz doksan birden beri her yıl önce güldüren sonra düşündüren araştırmalara veriliyor. Nobel'le karışmasın. Makale özetleri için takip edebilirsiniz.